yirmi üç Ocak kredi alacakların, araba alacakların, konut alacakların en önemli tarihi olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda bankalarda kredi faizleri aylık olarak iki virgül yetmiş dokuz ile dört virgül beş arasında değişiyor. yirmi üç Ocak'ta bir faiz indirimi beklendiği için şimdi faiz oranlarının güncellenmesi söz konusu. Peki aynı zamanda insanlar kredi musluklarında açılacağını düşünüyorlar. Ben ne alaka bunu düşündüklerine inanamıyorum. Evet açılacak ama size bana mı açılır orası muamma. Çünkü kredi demek daha fazla harcama demek. Biz enflasyonu sadece rakamsal olarak kontrol altına alabildik. Ama yine biz sadedimize, biz olayımıza dönelim. Biz böyle çok fazla karıştırmayalım, dallandırmayalım, budaklandırmayalım. Ama faiz oranlarında bir düşüş bekleniyor. Yapay olarak olsa da kısa vadeli krediler alabileceğinizi lütfen unutmayın. Düşük faiz, kısa vade. Yani ödemeleriniz artacak.